Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni. Değerli öğrencilerim, kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa onlara da hoş geldiniz diyorum. Ve bugünkü dersimizde ses olayları ile ilgili soruları çözeceğiz. Değerli öğrencilerim, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda yazılı soruları ve ders konu anlatımları da kanalımızda mevcut. Onları da izlersiniz. Oynatma listelerine tıklayarak bakabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen birinci sorudan başlayalım isterseniz. E, diyor ki trafikte geçirdiğim zamana acıyorum doğrusu. Sabah akşam aynı duyguyu yaşıyorum. Kırmızı ışıkta saatlerce beklemek kahrediyor beni. Burada hangi ses olayının olmadığını soruyor arkadaşlar. Hangisi yoktur diyor. Şimdi arkadaşlar hemen ilk e, kelimede, sözcükte dikkatimizi çeken bir husus var. Bakın burada trafikte derken, bakın altını çiziyorum. K sesi ve T sesine dikkat edelim. Normalde D D eki değil mi geliyor? E, trafikte demek gerekir değil mi? Fakat sevgili arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir kuralımız var. Sert ünsüzlerin yanına sert ünsüzler gelmektedir. Yani yumuşak ünsüzler gelmez. D sesi yumuşak olduğu için burada K sesinin yanına gelmeyeceği için burada ünsüz benzeşmesi kuralına göre trafikte diyoruz. Trafikte diyoruz. Yani trafik D demiyoruz. Burada hemen bir ünsüz benzeşmesini görüyoruz ve ünsüz, ünsüz benzeşmesi e, şıkkını eliyoruz. Yani Edirne seçeneğini eliyoruz. Devam edelim. Geçirdiğim derken bakın geçirdiğim dık dik. Evet. Anası mezar dikecekmiş. Evet, burada bakın bir fiilimsi var. Geçirdiğim kelimesindeki, geçirdiğim fiilimsindeki yumuşak G, yumuşak G aslında nedir arkadaşlar? K sesidir. Yani burada bir K yumuşak G değişimi ne yapmıştır? Olmuştur. Yani ünsüz değişimi veya ünsüz yumuşaması dediğimiz olay ne yapmıştır? Gerçekleşmiştir. Onun için burada da biz ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Ee, ünsüz yumuşaması olduğu için C seçeneğini eliyoruz. Geçirdiğim zamana derken burada bir ses olayı yok. Acıyorum. Evet, bu kelime biraz bizi dikkatimizi çekiyor ve uğraştırabilir mi? Acaba burada olur mu? Şimdi acıyorum, yor ekinin özelliklerinden birisi nedir arkadaşlar? Kendisinden önceki gelen e, Ünlüleri daraltmak. Dar, e, geniş, düz geniş ünlüleri daraltmaktır. Ama burada böyle bir olay var mı? Hayır, yok. Neden? Çünkü acı kelimesi zaten köktür. Burada yor eki ne yapmıştır? Doğal olarak gelmiştir. Onun için burada herhangi bir e, ses olayı yok. Peki nerede var? Yaşıyorum. Evet, hemen buraya bakıyoruz. Yaşıyorum arkadaşlar. Normalde nasıldır? Yaşamaktır değil mi? Yaşamak. Evet, bakın yaşamak deriz. Yaşamak. Yaşamakın yanına, yaşamakın yanına yor getiriyoruz. Yaşıyor oluyor değil mi? Yaşıyor. Peki bu Türkçe telaffuzuna uygun mu? Değil. İşte yor eki burada devreye giriyor. Yor eki, yor ekinin y'si burada ne yapıyor? Darlaştırma yapıyor ve burada arkadaşlar düz geniş ses olan A e, düz dar e, yani i'ya dönüşüyor. Tamam mı arkadaşlar? Düz geniş sesliler, ünlüler e, düz dara ne yapar? E, dönüşür. Buna da biz e, ne diyoruz e, arkadaşlar? E, ünlü daralması, yani A ünlüsü ne yapıyor? Daralıyor. Onun için Adana seçeneğini de ne yapmış oluyoruz? Eliyoruz. Bakın burada yaşıyorum kelimesinde. Tamam mı? Çok güzel. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Ee, ünlü düşmesi var mı? Şimdi sabah akşam, sabah akşam aynı döngüyü yaşıyorum. Kırmızı ışıkta saatlerce beklemek kahrediyor. Hmm, bakın, kahır etmek. Evet, burada bir birleşik fiil var arkadaşlar. Kahır etmek. Kahır etmek birleşik fiil olduğu zaman sevgili arkadaşlar bakın buradaki ı sesi ne yapıyor? Düşüyor. I sesi düştüğü için bir ünlü düşmesi gerçekleşiyor. Ünlü düşmesi olayı gerçekleşiyor. O zaman geriye ne kaldı? Bursa seçeneği. Bursa seçeneği, yani ünsüz düşmesi burada yok. İkinci ve üçüncü adım sorularına geçiyoruz. Bir yine ikinci adım sorularımızdan ses olaylarıyla ilgili bir soru. Ee, diyor ki bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ee, birinci sorumuzda. Ee, ekranın sağındaki dördüncü sorumuzda da bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ses olayı yoktur? Ee, bunları bulacağız. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım doğru cevabımız nedir? Bunun üzerinde duralım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın sizler için güzel bir şekilde e, oklarla, çizgilerle e, yansıttım. Şimdi doğru cevabımız öncelikle ünlü düşmesi. Neden ünlü düşmesi? Şimdi ünlü düşmesi burada yok. O zaman diğerlerinin ispatını yapalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, Ünsüz benzeşmesine hemen bir örnek verelim. Adana seçeneği neden yok? Şimdi ünsüz benzeşmesi neydi sevgili arkadaşlar? Sert ünsüz uyumu. Sert ünsüzün yanına sert ünsüzlerin gelmesi. Şimdi etkisinin derken sevgili arkadaşlar, etmek fiili etki kelimesindeki K ile gelmiş. T sert ünsüz, yanına da bak etki demiyoruz, dikkat edin, etki diyoruz. Yanına da sert ses olan K sesi ne yapmış? Gelmiş. Böylelikle bir ünsüz benzeşmesi örneğini ne yapmış oluyoruz? Burada göstermiş oluyoruz. Gene ünsüz yumuşaması örneklerine bakarsak arkadaşlar. Mesela arkadaşlar toplumdan millete geçiş ve devlet olma süreci derken bakın süreç, Ç, süreci olmuş. Bakın ünsüz değişimi, ünsüz yumuşaması. Gene sonuç sonucu mesela bak. Geçirdik, i değil de geçirdiği, süreci süreci. Bakın dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Burada da gene bir ünsüz yumuşaması var. Dolayısıyla bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz sevgili arkadaşlar. Kaynaştırma ünsüzleri. Şimdi sevgili arkadaşlar, kaynaştırma ünsüzlerinin diğer adı nedir? Bağlayıcı ünsüz veya yardımcı ses. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, mesela bakın hazırlayıcı, e, iki ünlü arasında e, ne yapıyor? Türeme oluyor. Şimdi bak hazırlayıcı diyemiyoruz. Dikkat ediyor musun? Hazırlayıcı, hazırlayıcı. O zaman burada bir ne var? Bağlayıcı ünsüz var. Gene etkisini derken arkadaşlar burada S sesi de bir e, nedir? Bağlayıcı ünsüzdür. Arkadaşlar normalde e, burada S, si eki e, size iyelik ekiymiş gibi gelebilir ama teklik üçüncü şahıs S, si ekindeki o S aslında yardımcı sestir. Unutmayalım. Gene etkisinin derken ne, o ilk ne, nın nindeki ilk ne gene bir e, yardımcı ünsüzdür. Yani kaynaştırma ünsüzdür. Gene sürecinde derken evet e, i ve d ile e, arada araya girmiş olan n sesi arkadaşlar gene bir e, yardımcı e, ünsüzdür, bağlayıcı ünsüzdür. Bunu da eliyoruz. Peki ulama. Ulama neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. E, bir kelime ünsüzle bitiyorsa kendisinden sonra ünlüyle başlayan e, kelimenin ilk sesine o sondaki ünsüz ulanarak yani eklenerek okunur. Buna biz ulama diyoruz. İşareti U şeklindeki işarettir. Bakın burada kırmızıyla yuvarlak içine aldım. Bu şekil ulama e, ekinin şeklidir, şeklidir. Şimdi burada bir şartımız şu yalnız arkadaşlar ulamada. E, arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Şimdi bakın toplumdan millete geçiş ve devlet olma. Bakın dikkat edin. Devlet olma.
Bakın ünsüzle biten kelimeyi ünlüyle başlayanın ünlüsüne T sesini ne yaptık? Ekleyerek okuduk. Gene devam edelim. Doğal bir dil ile, bak dil, dikkat edin aşağıda bakın, dil ile L ünsüz, İ ünlüyle başlamış. Ünsüzle baş, e, ünsüzle biten kelimenin e, son sesi olan ünsüzü ünlüyle başlayan kelimenin ünlüsüne ekleyerek okuyoruz. Buna ulama diyoruz. Evet, yer alır, yer alır, yer alır. Evet, R ünsüzle bak bitiyor. Alır kelimesinin ilk ünlüsü ne ekleniyor? Hemen kelime başındaki. Dolayısıyla bir ulama yapılıyor. Şartımız neydi? Arada herhangi bir noktalama işareti olmayacak. Bakın burada noktalama işareti yok. O zaman burada da ne var? Ulama var. O zaman A, B, C ve E seçeneklerine örnek bulduğumuza göre arkadaşlar, örnekler bulduğumuza göre bu örnekleri artırabiliriz arkadaşlar. Ben genel olarak görün diye ifade ettim. E, Denizli seçeneği örneğimiz yok. Yani ünlü düşmesi e, yok. Bundan dolayı burada e, ses olayı olarak hangisi yoktur sorusunun cevabı Denizli seçeneğidir. Şimdi gelelim diğer e, sorumuza arkadaşlar. Diğer sorumuzda sevgili arkadaşlar ne demiştik? Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisinde ses olayı yoktur demiştik sevgili öğrencilerim. Şimdi ona bakalım. Burada da Ceyhan seçeneği arkadaşlar doğru cevabımızdır. Neden Ceyhan seçeneği sevgili arkadaşlar? Çünkü burada arkadaşlar e, bize sorulan e, yani üçüncü maddede güzelleşen kelimesinde herhangi bir ses olayını göremiyoruz. Şimdi bakarsak, şimdi ayıralım istersen. Şimdi güzel nedir arkadaşlar? Güzel isim köküdür bakın. Dikkat ettiniz mi? Hemen bakın buraya belirtiyorum. İsim kökü. Güzellemek, güzellemek, güzelleşmek, lale, yapım eki. Herhangi bakın bir ses olayı, ses benzeri vesaire. Güzelleşmek, yapım eki. Bakın iki tane yapım eki aldı, gövde oldu. Dikkat edin. Evet, yapım eki aldı. Güzelleşen, fiilimsi eki. Bu da gene bir yapım ekidir arkadaşlar. Herhangi bir olayı görmüyoruz. Görmedik. Yani bir ses düşmesi, türemesi, e, ulama vesaire bir şey görmedik. Peki o zaman diğerlerine bakalım. İspatımızı yapalım. Şimdi bakın onu tablo gibi seyrederken seyir etmek. Arkadaşlar seyir etmek kelimesi e, isim artı yardımcı fiille kurulan bir birleşik fiili ifade eder. Dolayısıyla burada seyrederken derken ne olmuş arkadaşlar? E, i sesi düşmüş. Aynı zamanda iken kelimesindeki e, zarf fiil ekindeki i düşmüş. Burada bir e, Yumuşama e, var. Aynı zamanda ünsüz düşmesi, değişimi var. Gene seyrederken derken seyir etmektir. Arkadaşlar bakın burada T, D'ye e, şeklinde bir yumuşama e, oluşturmuş. O zaman e, ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması yani değişimi ve ünlü düşmesi e, olmak üzere üç ayrı ses olayını görüyoruz. Hatırlıyorum kelimesine baktığımız zaman hatırlamaktır aslında. Hatır isim kökü değerli arkadaşlar. Hatırlamak e, isimden fiil yapan ek. E, yor eki geldiği için yanına arkadaşlar, yor eki geldiği için e, yor ekinin şu özelliği var. Yor eki kendisinden önce gelen düz geniş e, sesleri, ünlüleri e, düz dar veya yuvarlak dar yapar. Hatırlıyorum değil de hatırlıyorum şeklinde söylenir. Bu kural sadece yor eki ile ilgilidir. Eğer bu sevgili arkadaşlar e, yardımcı ünsüz olsaydı orada bu sıkıntıyı görmeyecektik. Dolayısıyla burada da bir daralma yani bir ses olayı var. Ardına kelimesine gelince insanlara ardına kadar açan, e, sevdiği insanlara ardına açan derken e, ardına kelimesine gelirken art kelimesi, art, evet, ardı bir yumuşama oluşmuş arkadaşlar ve beşinci kelimeye gelince sevincini diyor. Sevinç kelimesi ç ile biter biliyorsunuz. Sevinci dediğimiz zaman bir yumuşama oluyor. Aynı zamanda sevincini derken n sesi gelerek bir türeme, onun sevinci, bakın arkadaşlar, onun sevincini taptaze sunuyor. Dolayısıyla e, burada da bir türeme de var, yumuşama da var. E, dolayısıyla e, A, B, D ve E seçeneklerinde ses olayı gözükürken, görülürken e, Ceyhan seçeneğinde bir ses olayını ne yapmıyoruz? Görmüyoruz. Dolayısıyla e, Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. E, gelelim bir başka soruya. Üçüncü adım sorularından ses olaylarına e, değineceğiz bu bölümde, bu sorularımızda. Birinci ve dördüncü soruları sizler için üçüncü adımdan seçtim. E, birinci soruda diyor ki bu parçadaki e, bu parçada aşağıdaki ses olaylarından e, hangisi yoktur bu parçada? E, iki bin on sekiz T Y T'de çıkan dördüncü sorumuzda da diyor ki bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi evet yoktur diyor arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakalım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzda, üçüncü adım sorumuzun birinci sorusunda ses olayında bu parçada hangisinde aşağıdakilerden, aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Edirne seçeneği yoktur. Ünsüz türemesi. Neden yoktur arkadaşlar? Şimdi diğerlerinin ispatını yaparken bakalım.
Şimdi ilerleme derken bir ünlü düşmesi görüyoruz. Bakın orada e, çizdim ekranda. İlerilemektir aslında. İleri köktür. E, i düşmüş, ilerleme şekline gelmiş. Dolayısıyla ünlü düşmesi var. E, ünsüz benzeşmesi var mı? Var. Mesela bakın gittikçe diyoruz. Gittik K, gitmek, T ses, sertle bitmiş. Dık dik gelip gelmiş. Dık dik eki e, T sert olduğu için dık dik şeklinde gelmemiş de tık tik şeklinde gelmiş. Evet. Sonda K var. K serttir. C C şeklinde gelmemiş. Dikkat edin. Ç Ç şeklinde gelmiş. Dolayısıyla gittikçe de de ne görüyoruz? Ünsüz benzeşmesi görüyoruz. Ee, ünsüz yumuşaması var mı? Var arkadaşlar. Mesela orada ölçme aracı derken araç Ç serttir. Öyle değil mi? Ölçme aracı derken sona gelen I iki ünlü arasında kaldığı için e, Ç sesi ne oldu? Yumuşadı. Araç kelimesi aracı oldu. Biliyorsunuz iki ünlü arasında kalırsa o zaman yumuşama olur. Ünlü daralması var. Var, evet, var mı? Bakalım. Sağlıyor. Sağlamak fiili, sağlamak e, kalıbı, sağlamak e, gövdesi, sağ isim kökü, sağlamak isimden fiil yapan ek. Orada bir fiil gövdesi oluştu arkadaşlar. Yor eki geldi. Sağlıyor şeklinde ifade etmiyoruz. Yor ekinin özelliği neydi? Önceki videolarımızdan hatırlayın. Ses olaylarından. E, yor eki kendinden önceki düz geniş sesleri, ünlüleri daraltır. Yani A ve E'leri daraltır. E, düz dar veya yuvarlak dara e, çevirtir, e, dönüştürür. Dolayısıyla sağlıyor şeklinde demiyoruz da sağlıyor şeklinde diyoruz. Dolayısıyla orada bir ünlü daralması da var. Fakat ünsüz türemesini biz bu metinde e, görmüyoruz. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar e, doğru cevabımız Edirne diyebiliriz burada. Sevgili arkadaşlar e, dördüncü sorumuza gelirsek e, iki bin on sekiz T Y T e, sorusu. Burada da e, bu parçadaki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur diye soruyor. Burada da Edirne seçeneğini e, işaretliyoruz. Şimdi bakın ben sizin için köklerini de ekrana yazdım, yansıttım arkadaşlar. E, sisi zihnin bazı hallerine benzetirim. Beniz kökünden benzetirim olmuştur arkadaşlar. Benizetirim. Dolayısıyla orada beniz kelimesi birleştiği zaman i orta hece ünlüsü vurgusuzlaştığı için düşer. İki heceli kelimelerde arkadaşlar ünlü gelirse iki heceli kelimelere e, orta hece vurgusuzlaştığı için düşer ve e, bu defa ünlü düşmesi olur. Gene oynayan derken oyun kelimesi oynayandır. U düşmüştür. Ayrıntılardan derken ayrıntıdır. I düşmüştür. Orta hece vurgusulaşmış. Çevreyi derken çevirmekten çevire, gene orta hece düşmesi olmuş arkadaşlar. Ee, oradaki ünlü vurgusulaşmış ve düşmüştür. Ama işitilen kelimesinde e, böyle bir e, ses düşmesini ne yapmıyoruz? Görmüyoruz. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.